iFish'in katkılarıyla program başlıyor.
Merhabalar, World of Türkiye'de, Türkiye'nin dünyasında görünenin arkasında konuğumuz World of Türkiye yazarı, iletişimci sevgili Talha Keleş. Talha Keleş merhabalar, selamlar.
Merhabalar Barış Hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz Allah'a şükür. Çok teşekkür ederim.
Dostlara da selamlar olsun. İyi yayınlar dileyelim. Bugün ne konuşacağız? Bugün tabii hafta sonu gündeme gelen Cumhuriyet Halk Partisi işte Cumhurbaşkanı adayı şu anda tutuklu. İşte eski İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun çerçevesinde dönen aslında İBB'ye yönelik yolsuzluk, rüşvet soruşturmasında ikinci dalga. Yeni gözaltılar var. İşte yeni bir takım itiraflar geliyor. Yeni bir takım bilgiler akıyor. Farklı bir takım görüntüler ortaya çıktı. O görüntüler tabii büyük tartışma yarattı. İşte bantlanan kameralar, işte bir takım bavullar, o bavullarda para mı vardı, jammer mı vardı? Bir jammer tartışması kullanılırdı, kullanılmazdı. Özgür Özel'in açıklamaları var. Bu rutin bir şeydir. İşte bizim korumalarımız bu eğitimi almıştır. Korumaların tamamı bu eğitimi almıştır. İşte bakanların toplantılarında da bunlar olur vesaire. Sonra İçişleri Bakanı'nın açıklaması var, emniyetin açıklaması var böyle bir şey olmadığına dair. Bunlar tartışılıyor elbette. Tam bunlar tartışılırken Özgür Özel bir yayına katıldı. İşte YouTube'da yayın yapan Fatih Altaylı'nın programına katıldı. Orada yeni bir şey gündeme getirdi bu kez. Yeni bir plan, yeni bir formül. Öncesinde tabii gitti Ekrem İmamoğlu'nu cezaevinde ziyaret etti. Hatta şöyle şeyler söylendi. İşte İmamoğlu yeni bir talimat verdi. Ben buradan çıkamayacağım. Anlaşıldı herhalde. Sen yeni bir plan yap, şunu şunu yap, Mansur Yavaş'ı sahaya sür gibisinden. İstersen oradan başlayalım. Çünkü çok sıcak mevzu. Şimdi diyor ki Özgür Özel, eğer diyor İmamoğlu bundan sonraki süreçte hala içeride kalmaya devam ederse, işte biz elimizden geleni yapıyoruz ama çıkaramazsak biz şöyle bir yöntem deneriz. Seçimde işte Mansur Yavaş'ı aday gösteririz. Cumhurbaşkanı adayımız olur. Onu Cumhurbaşkanı seçilmesini sağlarız. Ona da inanıyor seçileceğine. Sonrasında diyor şey yaparız. Parlamenter sisteme geçeriz. Ha oldu ki başka bir durum oldu. Bir diyor Siirt formülü deneriz. Hani Sayın Erdoğan'ın dönemini hatırlatarak nasıl yapılacaksa o da başka bir muamma. Bir Siirt diyor formülü deneriz. Başka bir yöntem deneriz. Yani ben şunu anladım. Anladığım kadarıyla hani bu çıkan görüntüleri falan savunmaya çalışıyor hala Özgür Özel ama galiba artık o da ya burada bir şey var ya da belki başından beri biliyor da artık hani yapacak bir şey kalmadı. Ya burada bir şey var, bu görüntüler falan da çıktı ortaya. Bu süreç hukuki bağlamda Ekrem İmamoğlu açısından sıkıntılı bir yere doğru gidiyor. Galiba cezaevinde ceza alacak. Biz yeni bir yöntem deneyelim diyerek Mansur Yavaş ismi gündeme geldi. Şimdi bu formül için sen ne düşünüyorsun? Yani Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanı yaparız, parlamenter sisteme geçeriz, işte anayasayı değiştiririz. Şeyi de Ekrem İmamoğlu'nu da icraatçı başbakan yaparız. Ne diyorsun bu formülle ilgili Özgür Özel'in açıklamalarıyla alakalı?
Tabii Barış Hocam çok komik. Yani aslında ben zaten Özgür Özel'in bu tür açıklamalarını ilk önce nasıl değerlendiriyorum? Diyorum ki aslında pansuman yapıyor. Yani kendi seçmenine ara ara bir ara gaz vermesi gerekiyor. Çünkü seçmeni de aslında sahada sıcak tutmaya çalışıyor. Nereye yönlendireceğini tam karar verebilmiş değil. Çeşitli böyle mitler, hikayeleri anlatarak seçmeni oyalıyorlar. Ama şunu sormak lazım. Düşünsenize, parlamenter sistemi değiştirecek kadar bir güç elde edeceksiniz mecliste. Sistemi değiştireceksiniz ama Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı olmasının yolunu açmıyorsunuz hala. Örnek veriyorum, lise mezunları Cumhurbaşkanı olabilir yasasını da geçirebilirsiniz o zaman çok tabii olarak.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla aslında bunun bir hikaye olduğu çok basit bir şekilde zaten belli oluyor. İşte yarın da başka bir şey ortaya atacaklar. Tabii bu devletin sistemi de böyle yapboz değil yani. 5 yılda bir sistem mi değiştireceğiz? Bu da ayrı bir komedi. Dolayısıyla ben bunun bir hikayeden ibaret olduğunu, tabii ki çeşitli yollar, yöntemler aradıklarını düşünüyorum. Ama burada tabii Mansur Yavaş'ın kendileriyle olan muhabbetinin hangi seviyede olduğu da henüz şu anda belli değil. Çünkü biliyorsunuz en son yuhalattılar Saraçhane'de. Dolayısıyla Sayın Mansur Yavaş'ın da çeşitli farklı yollar aradığını biz zaten duyuyoruz. Farklı ilişkiler içerisinde olduğunu da duyuyoruz. Dolayısıyla Mansur Yavaş'la böyle bir diyalog da kurabileceklerini sanmıyorum. Zaten hikayenin kendisi de çok öyle oturaklı bir hikaye değil. Gel gelelim işte bir Siirt modeli deneriz diyor ama tabii kendileri delege satın almaya alışkın olduğu için ne yapacaklar? Bir yerde bir operasyon yapacaklar herhalde şu süreç içerisinde. Bazı bölgelerde işte ne yapacaklar? Zorla seçimi mi yeniletecekler yani? Tabii alışkın oldukları şeyler. Dolayısıyla anlattıkları hikayeler tabiri caizse hikayeden ibaret. Ben çok da bu hikayenin tutacağını düşünmüyorum ama kendi seçmenlerine geçici olarak bir pansuman yapmışlar, bir hikaye vermişler. Seçmen bununla bir ay daha oyalanır herhalde.
Şimdi bir de şey var orada, o açıklamalar arasında diyor ki İmamoğlu diyor içeride tutulursa, yani bu süreç böyle devam ederse hani biz zaten diyor seçimi %70'le kazanırız.
Hı.
Sokakların nabzına böyle bakıyor Özgür Özel. Böyle bir hava seziyor musun sen?
Şimdi isterseniz Barış Hocam buradan alıp aynı zamanda şey sürecine de bağlayalım. Bu jammer sürecine de bağlayalım. Toplu cevap ver.
Evet, evet.
Şimdi bu süreç başladığından beri ne iddiaları vardı? İşte Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olacak. Dolayısıyla işte siyasi bir dava açıldı ve Cumhurbaşkanı olması engelleniyor deniyor. Şimdi nasıl hikayeler uyduruyorlar aslında, nasıl hikayeler anlatarak seçmeni pansuman yapıyorlar, seçmene pansuman yapıyorlar anlamamız açısından çok önemli şu anda olan bir gelişme. Şimdi ne diyorlar? Bu söylemi bir kenara bıraktılar. İşte diyorlar ki aslında hükümet Kanal İstanbul'u yapmak istiyordu. O yüzden Ekrem İmamoğlu'nu tutuklayarak işte Kanal İstanbul projesini başlatmaya karar verdi.
Hı.
gibi bir söylem geliştirdiler. Aslında bir söylemlerinde de hiçbir zaman tutarlılık yok. Yolda yeni söylemlere sarılarak siyasi hayatlarına devam ediyorlar. Şimdi bu söyledikleri %70 işte oyla Cumhurbaşkanı seçilir veya işte CHP %70 oy alır gibi söylem hangi temele oturuyor? Biliyorsunuz Sayın Ekrem İmamoğlu sık sık Cumhurbaşkanımızla kıyas ediliyor. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın bir şiir okuyarak tutuklandığı süreçten sonra vatandaşın ona iade itibar yaparak Cumhurbaşkanlığı yolunu açtığı süreç örnek gösteriliyor. Ve deniyor ki Sayın Ekrem İmamoğlu'na da vatandaş teveccüh gösterecek ve önünü açacak, yolunu açacak. Önümüzdeki süreçte o da siyasi kariyerine devam edebilecek diye bir öngörü var. Peki Sayın Cumhurbaşkanımızla arasındaki en belirgin fark ne bu konuda? İlk önce ona bir bakmak lazım. Aslında bu bakış açısının ne kadar hatalı olduğunu da anlayabiliriz. Sayın Cumhurbaşkanımız bir fikri meseleden bir şiir okuduğu için gözaltına alınmıştı ve tutuklanmıştı, cezaevinde yatmıştı. İşte bir şiir okuduğu için Pınarhisar cezaevine gönderildi ve cezasını yaptı. Peki Sayın Cumhurbaşkanımız cezaevinde yatarken hiç hakkında herhangi bir iş adamı itirafçı oldu mu? Veya hakkında böyle bilgileri, belgeleri kararttığına dair, kameraları kapatarak özel toplantılar yaptığına dair, jammerlar kullandığına dair veya örgütleştiğine ve ekipleştiğine dair herhangi bir delille karşılaştık mı biz Sayın Cumhurbaşkanımız hakkında? Hayır. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızla Ekrem İmamoğlu'nun arasında dünyalar kadar fark var. Zaten esas ilginç olan şey bu. Neden bunu anlattım? Cumhurbaşkanı olacak bir siyasetçi, siyasi hedefi olan bir kişi, bir şahıs ilk önce zaten bu tür kirli işlere bulaşmaz. Kirli ilişkilerin içerisine girmez. Şeffaf olmak için mücadele eder. Ve dolayısıyla biz burada ne görüyoruz? Sayın Ekrem İmamoğlu'nun hiç Cumhurbaşkanı olacakmış gibi yaşamadığını görüyoruz. Bakın son 6 ayda 40 gün neredeyse bir otel odasında, bir penthouse'da özel toplantılar yaparak geçirmiş. <clears throat> Biz zaten şahsın hayatının tatilde geçtiğini düşünüyoruz. Şimdi biz bu oteldeki buluşmaları bir tatil düşkünlüğü olarak adlandıramayız değil mi ya? Niye sürekli bir penthouse'da özel görüşmeler yapar bir Cumhurbaşkanı adayı olacak kişi? Veya böyle ilişkilerin içerisine niye girer? Bunları aslında kendisine sormak lazım. Dolayısıyla ben işte jammerlarla gezen, bavullarla gezen veya gittiği yerde kameraları kapatan bir Cumhurbaşkanı adayı olacak kişiye şu soruyu sorarım. Neden şeffaf değilsin? İnsanlardan ne gizliyorsun? Neden böyle kendi makamında değil de, ki biliyorsunuz sadece bu adı geçen otelde görüşmüyor. Çok daha farklı lokasyonlarda sürekli gezerek toplantılar yapıyor. Neden böyle bir şey yolu tercih ediyor? Şimdi onun da aslında sorunun cevabı çok basit. Çünkü kendisi suç işlediğinin veya yanlış işlere bulaştığının farkında. Eğer sizin diplomanız sahteyse, usulsüzlükle elde ettiyseniz, delegelerle kirli pazarlıklara girerek bir genel başkan seçtirdiyseniz, ticari ilişkilerinizin içerisinde böyle akçeli özel ilişkiler kurduysanız hiçbir yerde sabit duramazsınız. Takip edilmekten korkarsınız. Otel otel gezip özel görüşmeler yaparsınız. Dolayısıyla aslında önümüzde bize bütün hikayeyi anlatan özet bir görüntü var. Ben böyle olduğunu düşünüyorum ve artık mızrak çuvala sığmıyor diyebiliriz Barış Hocam.
Hı. Peki son olarak şunu sorayım. Önemli soruyu sordun aslında. Şimdi herkes de o soruyu soruyor. Yani şimdi Özgür Özel çıkıyor diyor ki o jammer şundan dolayı şöyle kullanıldı, işte şöyle oldu, kamera bundan kapatıldı. Ya tamam hadi onları diyelim ki velev ki anladık. Ya temel soru, bir Büyükşehir Belediye Başkanı İstanbul gibi, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bu görüş makam odası yok mu? Niye makam odasında yapmaz bu görüşmeleri dediğin gibi? Bir, iki, bu kameraları falan bantlayıp jammerlarla neyi engellemeye çalışırsın? Şimdi deniyor ki orada da işte terör saldırısı falan. Ya şimdi hani ben de 30 yıllık gazeteciyim. Ya çok toplantılara katıldık işte sayın bakanların, bak işte o döneminde başbakanların, bürokratların vesaire. Ya tam tersi kameralar açılır ki Allah korusun bir terör saldırısı falan olacaksa içeride hani bir şey olacaksa onu görelim diye.
Tabii.
Tam tersi yapılır. Şimdi durum böyleyken neyi gizliyorsunuz orada? Gizlenecek ne var? Asıl temel soru bu. Mesela hiç bununla ilgili. Ya şunu demiyor Özgür Özel örneğin. Ya orada gitti şu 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 kişilerle şunu konuştu. Ne bileyim İstanbul'un su sorunuyla ilgili ya da İstanbul'un depreme hazırlığıyla alakalı falan gibi bir şey denilmiyor. Yani bu konuşuldu, şu konuşuldu, şunlar. Şeye takılmıyor. İşte jammer şundan dolayı oradaydı. İşte kamera bundan dolayı kapatıldı. Siz de zaten kapatmıyor musunuz kamerayı? Siz de zaten jammer kullanmıyor musunuz vesaire. Ama temel soru şu. Ne oldu orada? Ne yapıldı orada? Şimdi bugün birçok haberler var, iddialar var. Yeni görmüşsündür. İşte bir takım lüks araçlardan bahsediliyor.
Evet.
Otoparklarda bulunan falan. Şimdi bunlar ne mesela? Ya bunlarla ilgili bir cevap yok. Şimdi dolayısıyla soracağım son soru şu. Bu süreç nereye gider artık?
Yani bu süreçte artık mahkemeyi beklemek zorundayız. Bir mahkemesinin görülmesi lazım.
Orası öyle.
Bazı detaylar.
Orası öyle.
Evet, dolayısıyla orada hakimlerin nasıl karar vereceğini göreceğiz ama ben Ekrem İmamoğlu'nun aslında artık siyasi olarak pek yolunun ve önünün açık olduğunu düşünmüyorum. İsterlerse Siirt modelini denesinler, isterlerse başka bir model denesinler. Fakat önümüzdeki 5 yıl, 10 yıl zaten belki hayatını tutuklu olarak geçirecek bir kişiden bahsediyoruz. Ondan sonra çıktığında da bu vatandaşın, devletin, milletin ona imkan vereceğini, yani suçları ortaya çıkıp sabit hale geldikten sonra vereceğini düşünmüyorum. Az önce çok önemli bir noktaya değindiniz. Ben de oradan açarak noktalandırayım. İşte mesela bu bavul meselesi ortaya çıktığı zaman koşa koşa hemen jammer'dı bunlar falan diye bir açıklama yaptı.
Hı hı.
Yani bir de kamuoyunun sorduğu sorularla alakalı seçmeli cevap veriyorlar. Yani kamuoyu yolsuzlukları soruyor, size cevap vermiyorsunuz. Fatih Keleş'in veya işte diğer bürokratların iş adamlarına uyguladığı baskıları, zorla rüşvet almaya çalışmalarını soruyor. Bunlara cevap vermiyorsunuz. Ama dönüyorsunuz, bir tane bavul meselesi ortaya çıkıyor. Ona cevap verebileceğinizi düşündüğünüz zaman çoktan seçmeli bir soru seçip ona cevap veriyorsunuz. Ama orada hangi toplantı için bulunduğunu, neden penthouse kullandığını, neden otel otel gezerek toplantı yaptığını hiç anlatmıyorsunuz. Daha önemlisi Barış Hocam, çok daha kıymetli bir şey var. Şimdi bu diyor ki ben işte toplantılarımı güvenlik için farklı lokasyonlarda yapıyordum falan filan gibi bir açıklaması da var bu şeyin, tarafın. Yani siz kamuya güvenmiyorsunuz, kendi bürokratlarınıza güvenmiyorsunuz. Bir oteldeki garsonlara, bir oteldeki çalışanlara mı güveniyorsunuz? Bu yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geldiği nokta bu mudur? Siz devletinizin çalışanlarınızdan neyi saklıyorsunuz ki? Belediyenin onlarca, yüzlerce yeri var ya, kendinize koca konağı ev haline çeviriyorsunuz. Kendinize güvenli bir toplantı alanı oluşturamıyor musunuz yani? Yani buna kim inanır? Buna kimi inandırabiliriz yani? Dolayısıyla baştan aşağı bir hikaye, bir senaryo izliyoruz. Ve istedikleri sorulara cevap veriyorlar. Kamuoyunun diğer sorularına asla cevap vermeye tenezzül etmiyorlar. Ben böyle görüyorum.
Peki, takip edeceğiz bakalım. Önümüzdeki süreçte başka neler göreceğiz. Sevgili Talha Keleş, çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Dostlara da teşekkürler. Lütfen yine videonun sonuna bir beğeni, bir yorum bırakalım. Videoyu paylaşalım. Bugünlük bu kadar diyoruz. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Selamlar.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Ayfiş'in katkılarıyla program sona erdi.